Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında balinalar ne yapıyor ve ardından küçük yatırımcı şu an ne yapıyor? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli grafikler ve videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyelerde bizim için şu an alıcı ve satıcı oranları yüksek? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından dominans ve genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve dünya piyasaları tarafında S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız açıkçası bu grafik bizlere on Bitcoin ile on bin Bitcoin tutan cüzdanların ne yaptığını gösteriyor. Yani bir nevi balinaların ne yaptığını gösteriyor. Bu grafik ise bizlere küçük yatırımcının şu an neler yaptığını gösteriyor. İsterseniz şimdi, e, ilk başta bir büyük yatırımcıdan yani balinalardan başlayalım. Ondan sonra küçük yatırımcıya doğru gelelim. Şimdi geçmişten beri gelmek istiyorum arkadaşlar. Mayıs ayında iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında bildiğiniz gibi Bitcoin kırk bin dolar seviyelerini kaybetmişti. Şuradaki uzun mor çizgimizde ve ondan sonra kademe kademe yirmi dokuz bin dolar seviyesine doğru tekrardan bir geri çekilme yaşamıştı. Ve ondan sonra neler oldu? Bakın arkadaşlar neler oldu? Fiyat yirmi dokuz bin dolar seviyesine doğru yirmi dokuz bin dolar seviyesine doğru gerilemeden önce buradaki mor çizgimiz bize ne anlatıyor? Bakın arkadaşlar yukarıda da görüyorsunuz zaten Bitcoin Exchange Inflow, yani bir nevi borsalara giren Bitcoin miktarını gösteren bir mor çizgimiz. Ve burada on Bitcoin ile on bin Bitcoin arası tutan, tutan cüzdanlarımız Bitcoin kırk bini aşağı doğru kırdıktan sonra inanılmaz bir şekilde piyasaya Bitcoin girişi yapmış. Ve bu da açıkçası zaten borsalara aktarılan Bitcoin'ler genel olarak satışla sonuçlanır. Ve ondan sonra neler olmuş? Gördüğünüz gibi piyasa kademe kademe düşmüş. Ondan sonra yirmi dokuz bini gördükten sonra Bitcoin bildiğiniz gibi altmış sekiz bin dolar seviyesine doğru tekrardan bir rekor yolculuğu yaptı. Ve bu süreçte de bakın Bitcoin altmış sekiz bin dolar seviyesine ulaştığında mor çizgilerimiz tekrardan artıyor.
Ve bu mor çizgilerimizin artması bizlere balinalar tarafından borsalara aktarılan Bitcoin'lerin de fazlalaştığını gösteriyor. Ve altmış sekiz bin dolar seviyesinden gördüğünüz gibi kademe kademe aşağı yönlü bir hareket sergiliyoruz. Peki şu anlık son durum ne? Bakın arkadaşlar, burada tekrardan bir aktarım var balinalar tarafından. Yani bir önceki hareketlerine göre Bitcoin'in şu an balinalar tarafından tekrardan piyasaya bir aktarım olduğunu görüyoruz. Ve bu hoş bir durum değil. Bakın burada şu an küçük yatırımcının ne yaptığını görüyoruz. Küçük yatırımcı buradaki mor çizgilerimiz gördüğünüz gibi böyle bir parabolik bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Bu da açıkçası şu an küçük yatırımcının satmadığını ama büyük yatırımcının hala satmaya devam ettiğini bizlere gösteren bir grafik. Mesela burada ne olmuş? Küçük yatırımcı düştüğünde bakın şurada Bitcoin otuz üç bine düştüğünde küçük yatırımcı satmış. Ama tam tersine burada otuz üç bine düş, düşmeden önce de balinalar satmaya devam ediyormuş. Yani bu grafik bizlere açıkçası balinaların hala fiyatı manipüle ettiğini fakat küçük yatırımcının şu an piyasada bu kadar etkisinin olmadığını gösteren bir grafik. Ha, bunun tam tersi olursa burada eğer bu Bitcoin Exchange Inflow grafiğinde siz de bunları CryptoQuant sitesine girerek çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Burada sıfır sıfır bir Bitcoin ile on Bitcoin arası tutan cüzdan adreslerimizdeki bu inflow sayısı artarsa ve bu da düşerse bu açıkçası evet piyasada bir yükselişin gelebileceğini işaret eder. Ama şu anlık dediğim gibi kritik zamanlardayız. Balinaların fiyatı manipüle ettiğini ve küçük yatırımcının fiyat üzerinde pek bir etkisi olmadığını net bir şekilde görmüş oluyoruz. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Bu dediklerimi bir yatırım tavsiyesi olarak değil de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritaları tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız. Dün zaten otuz beş bin dolar seviyesine doğru bir alıcı baskınlığının oluştuğunu sizlere e, söylemiştim dünkü videomda. Ve gördüğünüz gibi fiyat hala otuz beş bin dolar seviyesini kaybetmedi. Ve bu açıkçası pozitif bir durum. Yani otuz beş bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında kaybetmememiz açıkçası pozitif bir durum diye düşünüyorum ben. Şimdi burada yukarı yönlü hareketlerde şu anlık en önemli direnç bölgesi kırk bin dolar bölgesi. Bakın kırk bin dolar bölgesi Bitcoin tarafında şu an satıcıların yoğunlaştığı bir bölge. Ve o bölgenin üzerine doğru açıkçası bir atılım gelmediği sürece bu piyasada hala bir düşme ihtimalinin olduğunu gösterir ki teknik kısımda çok daha detaylı bir şekilde değineceğiz. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneririm.
Ve aynı şekilde şu anlık aşağı yönlü hareketlerde bakın bizim için önemli destek bölgesi neresi? otuz beş bin dolar bölgesi. Neden? Çünkü burada gördüğünüz gibi rengimiz kırmızıdan beyaza doğru gidiyor. Ve bu da açıkçası buradaki alıcı hacminin arttığını bizlere gösteriyor. Yani kısa vadedeki en önemli desteğimiz otuz beş bin dolar seviyesi. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde de en önemli direncimiz şu an kırk bin dolar seviyesi. Bunlar bizim için hayati destek ve dirençlerimiz şu an Bitcoin tarafında. Peki bu otuz beş bin dolar seviyesi kırılırsa ne olur? kırk bin dolar seviyesi kırılırsa yukarı yönlü ne olur? Gelin isterseniz teknik kısımda bunların detayları hakkında konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız. Şimdi burada neler görüyoruz? F E D toplantısı sonrası neler demiştik? Bu yeşil mum geldikten sonra bakın arkadaşlar fiyat kırk bin beş yüz ve kırk bir bini yukarı yönlü kırmadığı sürece bir pozitif havaya kapılmayalım. Evet, belki makro haberler sayesinde bir pozitif hava gelmiş olabilir ama kırk bin beş yüz ve kırk bir bin dolar bandının üzerine doğru bir atılım gelmediği sürece pozitif hava devam etmeyecektir demiştim. Ve Bitcoin bahsettiğimiz seviyeye gelmeden kırk bin dolar seviyesinden aşağı yönlü hareketini göstermiş oldu. Şimdi burada arkadaşlar benim için e, açıkçası en önemli destek bölgesi şu anlık otuz beş bin dolar bölgesi. Bakın otuz beş bin dolar bölgesinin altında Bitcoin hiç hoş karşılanmaz. Yani bunu sizlere net bir şekilde söylemiş olayım. otuz beş bin dolar bölgesinin altındaki Bitcoin, kalan Bitcoin bizler için tekrardan kademe kademe ilk başta otuz üç bin dolar seviyesine ve ardından otuz bin dolar seviyesine doğru bir geri çekilme gösterebilir. Bu konuda sizlere uyarmış olayım. Ve aynı şekilde bizim yukarı yönlü hareketlerde Bitcoin tarafında otuz yedi bin beş yüz dolar bandının üzerine doğru bir atılımın gerektiği kanaatindeyim ben. Eğer olur da otuz yedi bin beş yüz dolar bandının üzerine doğru Bitcoin tarafında bir hareket görürsek, evet bu bizler için potansiyel olarak kırk bin ve kırk bir bin dolar bandına doğru bir hareketin gelme potansiyelini gösterir. Ama burada Bitcoin'in en önemli güç göstermesi gereken bölge kırk bin beş yüz ve kırk bir bin dolar bölgesi. Yani Bitcoin tarafında biz bu bölgeyi aşamadığımız sürece fiyatın hala ve hala düşme ihtimali var. kırk bin beş yüz ve kırk bir bin dolar bandının üzerine doğru bir atılım yapamadığımız sürece. Yani bu konuda sizlere uyarmış olayım ve tekrardan otuz beş bin dolar seviyesinin altına doğru bir düşüş bizler için piyasa tarafında bence hiç pozitif karşılanmayacaktır. Bunu da size net bir şekilde söylemiş olayım. Bu dediklerimi bir yatırım tavsiyesi olarak değil de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana.
F E D toplantısı sonrası Ethereum tarafında da buradaki kesikli çizgimizin üzerine doğru, yani iki bin dokuz yüz yetmiş altı dolar bandı, kabaca üç bin dolar bandının üzerine doğru açıkçası Ethereum tarafında bir atılım gerek dedik. Ve bu atılım Ethereum tarafında gelmedi. Ee, ve ondan sonra gördüğünüz gibi fiyat tekrardan iki bin altı yüz dolar seviyelerine doğru, e, geri çekildi. Şimdi peki burada neler olabilir Ethereum tarafında? Yani bence şu an Ethereum'da çok önemli destek bölgelerine doğru yaklaşıyoruz. Bakın buralar neresi? iki bin beş yüz yirmi dört dolar bölgesi ile iki bin üç yüz dolar bölgesi. Bu bant Ethereum tarafında hayati bir bant. Bakın bu bantın kırılımını görürsek aşağı yönlü Ethereum tarafında bu bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Bakın bunu net bir şekilde sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Bu Ethereum tarafında pek pozitif karşılanmaz. Eğer olur da burada iki bin üç yüz dolar bandının altına doğru Ethereum tarafında bir hareket sergilersek bu kademe kademe bizler için bin altı yüz ile bin yedi yüz dolar bandına doğru bir geri çekilmeyi işaret edebilir. O yüzden bu bölgeyi çok yakından takip edin. iki bin beş yüz ve iki bin üç yüz dolar bölgesi açıkçası Ethereum tarafında hayati öneme sahip bir destek. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Ethereum tarafında üç bin dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerek. Eğer üç bin dolar bandının üzerine doğru Ethereum tarafında bir atılım görürsek bu bizler için açıkçası hoş karşılanacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bunu da sizlere net bir şekilde söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafına baktığımızda bizim burada Total iki tarafında eğer gerçekten altcoin'lerin rahatlamasını istiyorsak şu bölgenin üzerine doğru. Bakın burası neresi? Şöyle söylemiş olayım, bir nokta sıfır altmış bir puan seviyesi. Bu bölgenin üzerine genel olarak altcoin'ler tarafında bir atılımın gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer o bölgenin üzerine doğru Total iki tarafında bir atılım görürsek bu bizler için açıkçası hoş karşılanacaktır. Bunu da çok net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Ama şu anlık öyle bir görünüm yok. Ve önemli destek bölgelerine doğru yaklaşıyoruz. Bakın bu yeşil bölge bizler için çok önemli bir destek bölgesi ve bu destek bölgesinin altına doğru bir kırılım görmemek lazım. Yani şu an altcoin'lerde risk devam ediyor ki Bitcoin düşse altcoin'ler bunun iki üç katı düşüyor. Yani burada altcoin'ler tarafında Bitcoin bu kadar kritik bir konumdayken açıkçası pek iç açıcı konuşamıyoruz. Yani burada Total iki tarafında bizim şu bölgenin üzerine doğru, bakın burası neresi, bir nokta sıfır altmış sekiz puan seviyesi. Bu bölgenin üzerine doğru açıkçası ben bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Eğer o bölgenin üzerine doğru bir atılım görürsek bu bizler için hoş karşılanacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma genel olarak altcoin'ler tarafında.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden dominans tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar dominans tarafında da e, şu anlık bu bölgeden red yemiş e, vaziyetteyiz. Zaten buradaki e, bu beyaz kutunun bizler için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışabileceğini söylemiştik sizlere kırk üç e, puan seviyesinden e, ve bu bölgeden e, red yemiş vaziyetteyiz ve bu da açıkçası bizler için e, altcoin'lerin e, biraz daha rahatlamasına sebebiyet verdi diyebilirim. E, ama burada e, dominansın önemli bir destek bölgesine geldiğini görüyoruz. Yani burada e, açıkçası e, tekrardan dominansın bir artma potansiyeli var. Yani o yüzden e, dikkatli olalım. E, burada dominans tarafında bizim eğer altcoin'lerin yükselmesini istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle kırk üç puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım göstermememiz gerektiği düşünüyorum. Yani bu bölgenin üzerine doğru bir atılım göstermek dominans tarafında altcoin'ler için pek pozitif karşılanmayabilir. Ama burada altcoin'lerin biz hareketlenmesini istiyorsak kırk bir puanın altına doğru bir düşüş açıkçası birçok altcoin'i hareketlendirir diye düşünüyorum. Ama o süreçte de Bitcoin'in ya yatay gitmesi lazım ya da yukarı yönlü bir hareket sergilemesi lazım. Yani burada e, asıl demek istediğim hani biraz daha sabretmekte fayda var. Evet, belki pozitif bir hava piyasaya geldi ama e, bunun yeterli konfirmesini almak için e, açıkçası biraz daha sabretmekte e, fayda var diye düşünüyorum ben e, kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasalarında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar A B D piyasalarında son durumlar neler? Bildiğiniz gibi Bitcoin yüzde yetmiş benzerlikle A B D piyasalarına göre hareket ediyor. Şimdi burada A B D piyasalarındaki haftalık kapanışın açıkçası pek pozitif gelmediğini sizlere söylemek zorundayım. Yani bu kapanış S and P beş yüz endeksi tarafında açıkçası pek pozitif bir kapanış değil. Yani bunu net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bakın biz hem genel olarak kripto para piyasasının hem de Bitcoin'in, altcoin'lerin diğer dünya endekslerinin rahatlamasını istiyorsak S and P beş yüz endeksinde açıkçası şu bölgenin üzerine doğru, yani dört bin üç yüz on iki puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım göstermemiz gerek. Eğer bu şekilde bir atılım görebilirsek S and P beş yüz endeksi tarafında bu bizler için pozitif olacaktır. Bakın bunu çok net bir şekilde söylemiş olayım. Yani bu bizler için gerçekten pozitif olacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma. O yüzden burada S and P beş yüz endeksinde bakın şu bölgenin altı dört bin otuz üç ve dört bin yirmi puan seviyesinin altı bizler için hiç hoş karşılanmaz ve fiyat buradan tekrardan kademe kademe aşağı yönlü düşebilir ki kripto da bununla benzer bir şekilde hareket edebilir. Yani bizim burada S and P beş yüz endeksi tarafında bence şu bölgenin üzerine doğru, bakın dört bin üç yüz sekiz puan seviyesinin üzerine doğru en azından bir atılımın gerektiği kanaatindeyim ben. Yani bunu da size net bir şekilde söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler?
Bakın A B D dolar endeksi amansızca yükselmeye devam ediyor ve zaten son yirmi gündür, yirmi beş gündür dolar endeksi tarafında inanılmaz bir şekilde rally oluyor. Şimdi bizim burada genel olarak hem kripto para piyasasının hem de A B D piyasalarının rahatlamasını istiyorsak açıkçası dolar endeksi tarafında yüz iki nokta kırk iki puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz gerek diye düşünüyorum ben. Eğer bu şekilde bir kırılım görürsek A B D dolar endeksi tarafında bu en azından hem diğer dünya piyasalarını hem de kripto para piyasasını en azından on beş günlük rahatlatacak bir hareketin olabileceği kanaatindeyim. yüz iki nokta elli puan seviyesinin altına doğru bir düşüş gösterirse A B D dolar endeksi. Ama hala bu şekilde bir düşüş göstermiş değil. Şimdi bizim burada dolar endeksinde son yirmi yılın zirvesini yapmış durumdayız ve bu kritik bir durum. Yani burada dolar endeksi tarafında bir düzeltme görmemiz lazım. yüz dört puan üzeri bir tutunulabilirlik görmememiz lazım. Ya lütfen bu verdiğim seviyeleri not edin. Bunlar gerçekten sizler için hayati öneme sahip, e, analizler diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi şu anlık genel olarak dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bunu da açık ve net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Ve orada gün içi piyasa ile ilgili sesli notlardan ve alım satım yerlerimden haberdar olabilirsiniz. İsterseniz, e, size tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.